Bakalım, enteresan bir andı. Herkes için aslında bir tecrübe oldu. Özellikle bunu yaşayanlar tabii çok, çok daha heyecanlanmış olabilir ama çok da sanki ilgi oldu mu olmadı mı?
Tekrardan hepinize teşekkür ederim geldiniz buraya kadar. Arkadaşlar malum olduğu üzere Bakanlığımızın, AFAD Başkanlığımızın emriyle bir programdı bu program. Projeydi. O da E1 Eğitim Projesi'nde programının bir parçası bu. 18.57'de yani birkaç dakika öncesinde Düzce depremini hatırlatır bir programdı. Çök, kapan ve tutun, yani kendini minimalize etmek suretiyle bir deprem tatbikatı yaptık biz burada. Fakat siz de gördünüz, biz şu an Bodrum'un en büyük AVM'sindeyiz. Kalabalık bir ortam. Yaklaşık son bir saattir sürekli 10'ar dakikalık aralarla uyarıda bulunduk. Dedik ki saat 18.57'de bir deprem tatbikatı yapacağız. Tabii ki bütün telefonlar da biraz önce hepinizin telefonuna geldi. Bütün vatandaşlarımıza geldi. Benim de geldi. Bir deprem tatbikatı yapılıyor idi. Ve fakat ben de gözlemledim ki birçok insan maalesef bu tatbikata eşlik etmediler. Bizim burada amacımız, bakanlığımızın, valimizin, kaymakamlığımızın amacı duyarlılığı en üst noktalara çekip insanları deprem öncesinde ya da başka afet öncesinde hazır hale getirebilmek. İnşallah bundan sonraki tatbikatlarda bütün vatandaşlarımız bir hakkın bu işi yerine getirmek suretiyle kendilerini ve çocuklarını, sevdiklerini daha hazırlıklı hale getirirler. Tabii katılanlar da vardı. Katılanlar yok değildi. Fakat benim gönlüm istedi ki bütün herkes katılsaydı. Biraz sonra o masaları gezeceğim. Diyeceğim neden katılmadınız? Tabii bunu onlara bir sorgu sual manasında değil. Onlara bu duyarlılığımızı anlatma adına görebildiğim herkese söyleyeceğim. Lütfen sizler de buradan bunu iletmiş olun. Zaten onun için de buradasınız ama sevdiklerinize, yakınlarınıza ne kadar da uyarsak başımıza gelmeyince bazen hissetmiyoruz. Bir de bizim şöyle bir algımız var. Üzülerek söylüyorum ki bana bir şey olmaz gibi bir algı bizde bir hastalık. İnşallah böyle bir hastalığa yakalanmayız bir afet anında. Afetleri önlemek mümkün değil ama tedbir almak biz kulların görevi, biz vatandaşın görevi, insanların görevi.
Bu da onlardan bir tanesi. İnşallah dediğim gibi önümüzdeki programlarda, önümüzdeki tatbikatlarda katılımlar çok çok daha üst seviyelere çıkmış olur. Duyarlılığı artırmış oluruz. Tekrardan teşekkür ediyorum.
Sayın Kaymakamım, benim dikkat ettiğim bir şey vardı. Erkekler kadınlara göre daha duyarlıydı ve katıldılar. Benim gördüğüm kadarıyla. Yani erkeklerin oranı daha yüksekti. Her askerliğini yapan gibi, erkek gibi doğal olarak tatbikatın ne kadar ciddi bir konu olduğunu biz aslında demek ki farkındayız.
Evet.
Belki askerlik yapmak bile bu konuda ciddiye almak anlamında önemli diye düşünüyorum.
Aslında biz tatbikatın uygulanması açısından bu bir senaryoydu malumunuz. Belki biraz zor bir alan seçtik çünkü insanların yemek yediği bir alan seçtik. Eli boş olan ya da elinde poşet olan birisinin elindekini bırakıp boş birisinin bu tatbikata uyması belki daha kolay ama yemek yerken tam ağzına yakalanan kişi yemeğiyle lokmasıyla biraz zorlandı. Biz yine en zor noktaları seçeceğiz bundan sonraki tatbikatlarda. Çünkü deprem anının ya da bir selin ya da herhangi bir afetin sizi öncesinden uyarıp da ben geliyorum deme gibi bir durum söz konusu değil. Bu nedenle her an, her saniye başımıza gelebilir. Bu en zor anımızda da denk gelebilir. Dolayısıyla biz en zor anda da hazır olmamız gerekiyor. Belki dediğim gibi diğer taraflarda katılım daha fazlaydı. Ben bütün bir AVM'nin bu noktada katılım için öncesinden uyarılar da yaptık. Dediğim gibi yaklaşık son bir saattir 10 dakika aralarla bu tatbikat yapılacak, herkes katılsın, herkes katılsın diye tekrar tekrar uyarmıştık. Ama yine katılan ve katılmayanlar oldu. İnşallah bundan sonra katılım çok daha yüksek olur ve hatta tam olur.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.